Evet, bu ise Robinia'nın başka bir türü, Robinia hispida. Tüylü yalancı akasya olarak geçiyor. Bazı kaynaklarda da gül akasya olarak geçmekte. Robinialar aslında akasya değil ama yalancı akasya olarak isimlendirilmişler. Bu tür de ülkemizde doğal değil. Aynı Robinia pseudoacacia gibi Robinia hispida da ülkemizde doğal olarak yetiştirilmemektedir, yetişmemektedir. Ancak peyzaj çalışmaları için park ve bahçelerde, yine yol kenarı ağaçlandırmalarında değerlendirilen bir tür. Neden? Çünkü çok güzel, gördüğünüz gibi pembe renkli salkım şeklinde kurullar oluşturan görsel çiçekleri var. Bu çiçekleri nedeniyle peyzaj çalışmalarında, yine bal ormanlarının tesisinde de değerlendirilebilen türlerdendir. Robinia hispida esasen Amerika'nın bitkisi, ancak ülkemizde de park ve bahçeler için egzotik olarak yetiştirilen bir türdür.